Meow.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün SmackDown oynuyorum. Ee, bilgisayarım iyi olmayabilir. Kasma sorunu yaşayabiliriz. En kısa zamanda yeni bilgisayar alıp İbrahim'le e, para toplayıp işte böyle biz başlayalım maça. Bakalım ne, nasıl bir şey olacak bu maçta. Tamam diyelim. Hangi ödülü seçelim? Tamam. Heh. Şey. Tanıdık Jeff. Jeff var, tamam. Bu olayım biraz SmackDown eski olabilir. Test devresiyle yapıyoruz. <clears throat> Hadi bakalım Jeff Hardy, sana güveniyoruz. Kim geliyor? Kim geliyor lan? Biz mi? Ama Jeff'e benzemiyor. Tamam, o o zaman. Ah be, buna lan. Hadi vur sen de. Hadi be. Lan. Kaçmasın orospu çocuk. Kusura bakmayın ya, ağzıma kaçtı. Ya oğlum ne güzel ele geçirmiştim. Hayır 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 hayır. Öf ya. Benim bu yarım saatlerce kalkar. Hadi. Tuş yapmadan. Hadi hadi bu öf. Ulan bir ele geçiremedik şunu. <clears throat> Olabiliyor böyle sorunlar. Hadi Jeff. Of ya. Tamam, yine kilide kapandık. Kilitten kurtulmuyor ya. <clears throat> Gerçekten zor. Ya. Hayır. Hayır hayır. Ne yaptın Jeff? Hadi be Jeff. Kalk artık.
Hadi. Vur. Of of of. Tamam. Yere yatırsa tuş yapacak. Abi vurdurtmaya izin vermiyor ki ya. Tamam. Kesin şimdi tuş yaptığı an biz bittik. Hadi artık kalk yerden. Kalk artık yerden. Hadi kalk, biz artık bittik sanırım. Yani. Ha tamam tamam. Biz artık bittik dedim. Tamam ya. Sorun yok. Bir daha yapacağız. Bu ama seri yenmezse bir şeyiz. <clears throat> Evet, kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, tamam. Bu birinci bölüm çekelim. <clears throat> İkinci rakibimizde diğer videomuzda izleriz. Ha of. Tamam tamam hadi. Hadi Jeff. Ben eskiden güçlü değil miydi sen ya? Yapma ya. Kalk artık. Tamam gene gittik. Gene aynısı olacak sanırım. Hadi ya. Maalesef. Gene sanırım bizi yine mahvetti artık. Of. Lanet olsun. <clears throat> Ne zaman kalkmayı kalkacağım yani bir vur. Tamam hadi. Hadi. Oh be, sonunda. Şöyle bir kilit. Çabuk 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 çabuk. Eski canımızı geri kazanabiliyoruz hadi. Hoppa. Çıkalım biz, hadi gel gel gel. Hoppa. Hadi hadi şunu al, şu şeyi, balta mıdır nedir? Ya da boş. Hadi. Tuzağa düştük yine. Olmuyor, şanssızlık. Bir kere vursak. Hadi şunu yere yatırsak bitecek olay. Hadi artık. Yani yatmıyor lan yere, vuruyor vuruyor. Bu ne lan? Nasıl bir adam? Bayağı güçlü baksana.
Tamam, bir dahaki sefere Undertaker'ı seçeceğim valla. Biraz dev ya. Hayır, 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 hayır. Yani siktir git. Yani böyle şanslı olma, ben bunu yani yenmeden bu videoyu bitirmeyeceğim. Ben bunu yenmeden bu videoyu bitirmiyorum arkadaşlar. Benim adım Minat. Nasıl bir şey lan bu? Hadi Jeff, bu sefer yoluma kapı gel. Eğer buna gelirse söz, bir daha bunu seçiyorum. Big Show alıyor. Ne Big Show ya? Undertaker işte. Hadi. Hazırla. Oo hadi. Hadi vur. Hadi. Direkt tuş yapmayayım hadi. Ah be. Bir an tuş yapacağım sandım. Lan üç değil miydi lan o zaten? iki count bir şey yazıyor ne bileyim. Oha ya, bu kadar anlamıyorum ki. Niye benim adam değil de o oynayabiliyor? Bana vurmuyor ki, elime çarpıyor ya. Oha. Oha abi ya. Hadi lan. Ya bu- boşa atlıyorum resmen. Vur uçan tekmeyi. Aferin hadi. Kalk. Hadi. Hayır. Yok tamam, ben sandım. Hadi. Ya hayır. İşte en kötüsü. Ha tamam. Şimdi hareket yapalım. Ne yapıyoruz lan biz? Hadi artık. Şu ipleri de niye anlamıyoruz? Boşa da atlıyoruz. Hadi. Oldu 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 oldu. Hadi tuş. Hadi lütfen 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 değil. Of. Oha, iki dakikada ne oldu lan adam? iki dakikada yendi beni. Yuh ya abi, nasıl bir şey lan bu, anlamadım. Bir saattir dövdüğüm adamı. Vur artık, sen de vur. Hadi artık vur. Yuh. Yeşil de doluyor lan.
Geliyoruz kendimize, haydi. Ah tamam, gene gittik ya. Abi ya hayır ya. Oha, kalmadı bu sefer. Hadi kalk artık. Evet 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 hadi. Vur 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 vur. Of of of. Ya şans, bu kadar şanssızlık olunmaz ya. Hadi artık. Vallahi delirdim ya. Abi hareket rahat yapabiliyor ya. Bir de şuna baksana. Ku- Artık kurtul yani. Sanki güzel hareket yaptı, bir de replay yazıyor. Sanki güzel hareket yaptı. Hadi artık. Vursana. Lütfen. Ne yapıyor ya? Lan sarsıldım, sarsıldım, sarsıldım. Of of. Ya hayır, ben böyle şeyin anlamıyorum. Nasıl şey oluyor? Ben ona sinir oldum zaten ya ilk baş. Ben o bir vurdu öküz gibi şey oldu. Ha, ringden dışarı atıyorum ben. Yeter artık be. Aa, hadi. Hadi Jeff. Hadi one. Hadi one. Two. Yok artık abi ya. Bu üç oldu değil mi? Evet. üç oldu. Öf. Lan neden yere yapışmadı? Boşalt. Oha ya. Hadi artık. Takmadım. Tuş yaptı ya. Tuş yaptı ya. Abi harbiden komik bir turum ya. Ben vuruyorum vuruyorum. Bir şey olmuyor. O vuruyor vuruyor. Yani Jeff'i bir daha seçmeyeceğim. Bak, seçen ne olsun. Nereden bilmişsin? Game over dedi. Nasıl geri çıkacağım lan? Geri çıkamıyor mu? Öf, çıkıldı yanlışlıkla enter'a bastık. Evet. Maçı yapayım. Hadi hadi. Hadi. Bu sarı adamı. Abi işte ya. Sen de vur. Sen de vur. Ya oğlum nasıl kaçabiliyor? Ya oğlum. Şaşırtmaca yok mu lan bu oyunda? Vuracakmış gibi yapacağım, vurmayacağım ama olmuyor ki ya.
Vur. Helal. Hadi. Gel. Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Of of of. Hayır. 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 Abi gene aynısı ya. Ay, gene aynı durum. Gene aynı durum. Hadi artık ya. <laughs> Tribünlere gidelim, tribünlere. Gel lan gel gel gel. Ananı sikeyim. Hadi hadi. Oha. Oha. Roket miydin? Roketle saldırdık adama. Oha, o aldı şimdi. Çabuk al onun önünde. Çabuk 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 çabuk. Şurada baltayı bir şey olacak ya. Doğru, diğer yerdeydi o ya. Aa. Hadi. Vur vur vur. Hadi hadi hadi. Ya, oha ya. Nasıl boşaltacağım lan, içinden geçtim bildim ha. Bari alalım da şunu. Bir işe yarasın. Gel sen gel. Hadi gel. Evet. Ay, oha. Oha. Yuh. Hadi hadi hadi. Kilide yine kapıldık sanırım. Gene kapıldık. <clears throat> Bir yumrukla insan düşüyor mu? Ya tamam düşer de. Burada nasıl düşüyor ya? Ya ben onca, onlarca vuruyorum da adama hiçbir şey olmuyor. Hayır hayır hayır. Of. Bu ne lan? Cefali şeyi bu hadisenin şey gibi giyindiği sütyeni üstüne mi nedir bu? Ne bileyim. Neyse anladım. Bu ne lan? Bu da hep aynı hareket yapıyor, biraz değişik hareket yapsın lan. Bir takla falan açsın. Hadi. Yuh abi ya. Abi yuh. At yazıyor lan. Atma lan. Atmıyor. Sanki şey gibi, tövbe tövbe ya. Evet kurtulamadım, bu ne lan? Boşa da vuramıyoruz da lan, bu ne? Ya sen uçağa tekme atma Allah'ını seviyorsan, sen uçağa tekme atma ya.
Hadi artık, tabii tam tuş yapacağım sırada iplere gidiyor. Bu ne lan? Harbiden bu ne böyle? Ya abi iplerden çıkmıyor ki bu. Gel gel. Şöyle. Abi. Hadi şimdi. Hadi. One. Ee. Tamam arkadaşlar, e, bu bölüm de sona erdi. Kazandık. İkinci şeyimizde gene zorlu olacağını inanıyorum. Da rakibimiz bence çok güçlü olduğundan böyle oldu. Yani neyse, ne bi-, e, bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmak, e, like'larınızı ve yorumunuzu unutmayın. Şu, e, Big Show'la yapacağım sanırım. Maçta da diğer videomuzu izlemeyi unutmayın. Hepinize iyi günler dileriz.